Merhaba arkadaşlar. Eis Geometri 1. Kitap 50. Föyün ileri düzey sorularını çözeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Birinci sorumuz bir esas periyot sorusu arkadaşlar. Fx fonksiyonunun esas periyodunu bizden istiyor arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? Ayrı ayrı periyodik fonksiyonların periyodunu buluyorduk. Sinüsün burada üstü tek olduğu için bunun periyodu 2pi bölü mutlak eksi 3, yani 2pi bölü 3. Tanjant ve kotanjant da üst ister tek olsun ister çift, periyot her zaman pi bölü mutlak a'dır. Pi bölü 15. Buradan pi bölü 12 gelir. Peki f'in periyodu nedir arkadaşlar? Bunların ekokudur arkadaşlar. Zaten pi bölü 15 yani 180 bölü 15 12 derece. Bu 15 derece. Bu zaten nedir arkadaşlar? 120 derecedir. Bu üç açının ekoku zaten 120 derece olduğuna göre demek ki cevabımız 2 pi bölü 3 olacak diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Öncelikle sin 30 1 bölü 2. 1 bölü 2 artı sin 15 eşittir k olsun. Şimdi arkadaşlar bakın bu ifadeyi, yani şuradaki aslında k'nın olduğu yerde bunu oluşturmaya çalışacağım. 2k eksi 1 bölü 2'yi oluşturmaya çalışacağım. Eşitliğin iki tarafını da 2 ile çarpıyorum. 2 ile çarparsam ne olur? Şuradan devam edeyim arkadaşlar. 1 artı 2 sin 15 eşittir 2k olur. Şimdi her iki taraftan da eşitliğin 1 çıkaracağım arkadaşlar. 1 çıkarırsanız 2k eksi 1 olur. Her tarafı 2'ye bölelim arkadaşlar. Sin 15 eşittir 2k eksi 1 bölü 2 olur. Şimdi iki tarafında arc sinini alırsanız arkadaşlar, arc sin, bunun da baş tarafına arc sin yazdığımızı düşünün. Ne olur arkadaşlar? Arc sin, sinin tersidir biliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür. Buradan 15 derece eşittir arc sin 2k eksi 1 bölü 2 olur arkadaşlar ki zaten bizden kaç derece olduğunu bunu soruyordu. Demek ki 15 derece olur arkadaşlar. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize arkadaşlar. Şöyle yapıyorum bakın. Şuraya A diyorum. Bu işaretlediğim yere A dedim. Bizden ne istemiş olur o zaman? Tanjant A'yı istiyor olur. Peki ben neye A dedim arkadaşlar?
Arc sin x'e a dedim. Bu ne demektir? Sin a eşit x demektir. Şimdi buna uygun bir dik üçgen çizersek arkadaşlar, şura a olsun. Sinüs a x'e karşı bölü hipotenüsümüz olacak. Burası ne olur Pisagor'dan arkadaşlar? 1 eksi x kare olur. Pisagor uygularsak arkadaşlar burası 1 eksi x kare olur. Bizden ne istiyordu? Tanjant a istiyordu. Karşı bölü komşu, yani x bölü 1 eksi x kare olur arkadaşlar. Yani cevabımız E seçeneği olur. Dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Arktan x'e a diyorum ben. O zaman burası ne hale geldi? Kosinüs 2a eşittir 4 bölü 5 ise nereye ben arkadaşlar şimdi a dedim? Ark tan x'e a dedim. Bu ne demek? Tan a eşit x demek. Neyi soruyor bize? X'i soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Buna uygun bir çizim yapacağım geometrik. Şu açı 2a olsun. Bunun kosinüsü verilmiş. 4, 5, şurası ne olur? 3. Bize ama a lazım. O yüzden bu açıyı ben a'ya düşürebilmek için şöyle uzatıyorum burayı. 5 birim kadar uzatıp şöyle birleştirdim arkadaşlar. Şimdi bunlar eşit olduğuna göre bu iki kenar, şu açılarımız eşit. Bu iki iç açının toplamı dışı eşit olduğu için bu açılar A'ya A'dır arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi ne soruyordu bize? X'in alabileceği değerlerden biri hangisidir? X dediğimiz zaten gördüğünüz gibi burada yazdım. Tan A. Tan A ne arkadaşlar? Karşı bölü komşu. 3 bölü 9 yani 1 bölü 3 oldu arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Devam edelim arkadaşlar. Bir verilen fonksiyonun tersini alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz klasik olarak ters alma nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Şu fx'e biz y diyorduk. Fx'e y diyorduk arkadaşlar. Kosinüs 3x artı 5 eşittir y. Şimdi şu denklemden arkadaşlar x'i yalnız bırakabilirsek fonksiyonun tersini almış oluruz zaten. Şimdi burada x'i yalnız bırakabilmek için şu kosinüsten kurtulmamız lazım. Bunun tek yolu iki tarafında arc kosunu almak. İki tarafında başına arc Cos yazmak. Çünkü cos, cos'un tersi arc cos'tur. Bunlar birbirini götürür. Burada ne kalır? 3x artı 5 kalır. Tabi bu tarafında arc cos'unu alıyorum. Burası ne olur? Arc cos y olur arkadaşlar. Şimdi buradan biz x'i yalnız bırakırsak arc cos y eksi 5 bölü 3 olur x. En sonunda ne yapıyorduk arkadaşlar tersi bulmak için? X gördüğümüz yere f üzeri eksi 1x, y gördüğümüz yere de x yazıyorduk. Burası arc cos x eksi 5 bölü 3 olur arkadaşlar fonksiyonun tersi. Yani cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, son sorumuzdayız arkadaşlar. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Fonksiyonda a ve b gibi iki bilinmeyen var. Bu a ve b'yi bulup arkadaşlar 2a artı b'yi toplayacağız. Şimdi bunu bulmak için çok basit arkadaşlar aslında bu tarz sorular. Grafik okuma bilgimiz lazım bize. Şimdi şu noktanın koordinatları nedir? Bakın pi bölü 2'ye 1'dir değil mi? Bu ne demek? Fonksiyonda x yerine pi bölü 2 yazarsanız sonuç 1 olacak demektir. X yerine pi bölü 2 yazıyorum. A çarpı cos 90 artı b eşittir ne olacak? 1. Çünkü bunun anlamı f pi bölü 2, hatta şuraya yazayım. Eşit 1 demek. Cos 90 0 olduğu için burası gider. Buradan bakın direkt b eşit 1 olur arkadaşlar. Şimdi bir de şu noktayı kullanayım. Bu noktanın koordinatları nedir? 0'a 3'tür. Yani bu ne demek? F0 eşittir 3 demektir. Şimdi bir de x yerine burada 0 yazıp 3'e eşitleyeceğim. A çarpı kosinüs 0 artı b eşittir 3. Kosinüs 0 biliyorsunuz 1'dir. Burası a artı b 3 olur. B'yi 1 bulduğumuza göre a nedir? 2'dir arkadaşlar. Bizden ne istiyor? 2a yani 4 artı b 1 eşittir 5. Yani cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar.